Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için, yükselen aslanlar için e, zamansız zamana bir tarot açılımı yapıyorum. Konumuz geleceğinizde size hayatınız nasıl olacak, hayatınız nasıl ilerleyecek? Bakalım kartlarımız e, geleceğinize ilgili neler söyleyecek, hangi ipuçları verecek? Ona ilgili bir detaylı bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Ta, e, şimdi Aslan Burcu için niyetleniyorum. Abonelerime niyetleniyorum. Misafir izleyicilerime niyetleniyorum. Tabii ki beğeni koyanlara, yorumla yazanlara bir ekstra bir niyetim var. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Geleceğinize ilgili bir açılım. Şimdi ilk üç kartımız olacak, açacağım ve bu kartımız şu anki durumunuzu gösterecek. Ee, bakarsınız karttan çıkar durumunuzda size aynı ya da benzeri varsa demek ki bu açılım sizin için ve izlemeye devam eder. Yoksa e, demek ki benzer durumunuz yoksa demek ki bu açılım sizin için değil arkadaşlar ve e, ve başlıyoruz. Evet, durumunuz ve kılıç ikilisi. Bakar mısınız? Aramızda Aslan Burcu var. İçinde fırtınalar kopuyor. Ne kadar dışarıda sakin görünseydiniz içiniz fırtınalar kopuyor. Çünkü bazı konularda karışık, kafanızı karışık. Önemli bir karar vermeniz gerekebilir. Ve bu konuda hazır değilsiniz. Erteliyorsunuz. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, anladığım kadar burada bir önemli bir karar vermeniz gerekir. Ama bu konuda ya bilginiz eksik ya da bazı durumların pek net değil. Onu çünkü biliyorsunuz bazı şeyler net değil, bazı şeyler belki gizli, bir şey bilmiyorsunuz ve bu şu an kafanıza karışık, ne yapıp ne, ne yapıp yapmamaya, hangi karar vermeme, bu konuda çok fazla emin değilsiniz ve biraz ki şu an ki bu karar vermemeye tercih ediyorsunuz, içine kapanıyorsunuz görüyorum. Ya da birinde duygularınız var arkadaşlar, olabilir. Birinde e, karşı duygularınız var. E, bu kişiye bu duyguları açıp açmamak şu an e, hazır değilsiniz. E, çünkü bu kişiyi e, bu, bu durum biraz yasak gibi olabilir ya da kapalı olabilir ve bu duyguları şu an içinde saklamaya tercih, tercih ediyorsunuz. <clears throat> Ya da e, karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar ama burada kart diyor ki evet, etrafınızda çok saklı gizli şeyler var. E, ve bu bunu ortaya çıkarmadan, bunu ortaya çıkmadan bu kararlarınızı vermek kolay olmayacak. Burada kartlarımız diyor ki böyle bir durumunuz varsa, e, bir bu konuda kafanız karışıksa burada bir sezginizi dinlemenize, sezgini dinlemenize ya da annenize, ne bileyim güçlü bir kadında bu konuda yardım almanıza fayda olacak. Evet, de, de, değnek şövalyesi burada bir hareketli olanlar e, kişiler var. Bir anladığım kadar birler bir yolculuk var olabilir. Bir yola gitmeye bir ya da bir planlarınıza göre bir hareket etmeye ihtiyacı duyuyorsunuz ama e, bu planlarınızı hayata atmaya şu an hazır değilsiniz. Çünkü bu konuda bilginiz <laughs> eksik. Devam ediyorum bakalım geleceğinde hayatınız ne olacak? Devam ediyoruz. Süper yıldız kartı çıktı arkadaşlar. Size söyleyeyim ki Aslan Burcu hayalinizi takip edin. Bir planlarınız varsa tabii ki planlarınıza, hayalinize peşinize gidin. Tılsım dörtlü, aşıklar kartı. Evet, geleceğinizde planlar, planladığınız gibi her şey gidecek. Yolunuz açılıyor. Bir engel görünmüyor. Sıkıntılar görünmüyor. Evet, bazı sıkıntılar bitecek geleceği, geleceğinde görünüyorum. Ama bazı konularda arkadaşlar yine cimrilik davranıyorsunuz. Mesela hayalinizi gerçekleştirmek için bir cimrilik davranıyorsunuz. Evet, bir para hayalinizi gerçekleştirmek için bir yatırım yapmanız gerekebilir. Ya da hayalinize, planlarınıza bir para yatırmanız gerekebilir. Ve bu konuda biraz cimri davranıyorsunuz. Evet, evet cimri davranmayın arkadaşlar. Çünkü finansal durumunuzu geleceğinde iyi olacak sevgili Aslan Burcu. Finansal konularda rahatlamanız var. Ee, evet, çok zengin olmayabilirsiniz ama ihtiyacınıza göre bir paranız olacak e, görünüyor. Evet, bekar olanlar için, evet bekar olanlar için arkadaşlar bir talibiniz olacak. Ee, nasipleriniz açılıyor, kısmetiniz açılıyor arkadaşlar, talibiniz olacak. Evet, kendin açık olun. Açık olursunuz, bak e, aşık sizin kapınıza çalacak. Bak açık olmanızı, bak kapatma, kendinizi kapatmayın. E, çünkü bir, belki birileri sizden şu an bir duyguları var ve bu ve bu kişiye karşı demek ki bir cevap, belki bu duyguları da itiraf etti olabilir. Sizden bir cevap bekliyor olabilir ama bu konuda da siz emin değilsiniz ama kartlarımız diyor ki evet, <clears throat> Bu konuda kendine karşı cimri davranmayın. Bırakın hayatınıza aşk girin. Bırak, kendinizi bırakın, tutmayın diyor kartlarımız. Hayatınıza aşk girsin. Evet, mutlu olacaksınız görünüyor. Evet, büyük bir aşk yaşayacaksınız. Aşıklar kartı bize bunu diyor. Ve tabii ki e, belki geleceğinizde belki aşk konusu, aşk konusuna bir seçim yapmanız gerekebilir. Önemli bir karar vermeniz gerekebilir. E, bu sevdiği kişilerinize karşı. Bunu kalbinize, kalbinize dinlemeye. Bak burada karar, şu anki karar vermenize, sezginize dinleyin. Ama geleceğinizde bir karar vermeye gerekirse kalbinize dinlemeye, demek ki birinde karşı aşık olacaksınız ve aşık tercih etmenizi kartlarımızı söyler. Devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi talibiniz olacak. Evli olanlar için arkadaşlar, evet eşinize, partnerinize karşı cimri, ilgi konusunda cimri davranmayın. Bırakın bu aşkı dolu dolu yaşayın. Çünkü birbirinize çok seviyorsunuz. Bak eşiniz varsa birbirinizi çok seviyorsunuz. Aranızdaki artık engeller kalktı. Artık bırakın bu aşkınızı yaşayın. Dolu dolu yaşayın. Evet, bir kutlama görünüyor geleceğinde, İmparatoriçe kartı. Evet, geleceğinde arkadaşlar bir size bir kutlama görünüyor. Ee, evli olanlar için belki eşiniz hamile olabilir. Çocuk doğumu kutlaması olabilir burada görünüyor. Ee, bazı başkaları için burada ne? Evet, bekar olanlar için evet bir buluşma, ilişkinizde yeni bir e, yeni bir seviye taşınması bir kutlama olabilir. Çünkü İmparatoriçe kartı güzel bir kutlama burada görünüyor. Yeni bir şey kutluyorsunuz. Dediğim gibi belki bir çocuk doğumu olabilir. Ya da aileniz içinde, aile içinde yeni bir bir güzel bir şey için topluyor aileniz ve bunu kutlama var. Aslan Burcu ve kılıç şansınız görünüyor burada. Evet, e, geleceğinizde e, hayatınıza dair e, dair e, mesela yeni bir planlarınıza göre, çünkü burada diyor ki evet geleceğinde bir değişimler yaşayacaksınız. E, bir yeni hayatınıza yeni bir döngüye gireceksiniz. Bak bu kutlamadan sonra hayatınız değişiyor arkadaşlar görünüyor ve hayatınız yeni bir sayfa açılıyor. Hayatınız temiz bir sayfa açabileceksiniz. Ee, ve şanslı olacaksınız kartımız diyor. Demek ki evet bu yeni bir döngüsü, evet tabii ki bir sorunlar olacak. Ama bunda e, tabii ki her zaman e, mantık ve akıl kullanırsanız e, doğru bir karar verirsiniz. Doğru bir bunu doğru bir şekilde bu sorunuzu çözersiniz. Ve tabii ki e, partnerinize bak mesela eşinizde bir konuda burada kart diyor ki mesela e, ilişkinize belki yeni bir seviye taşınmaya e, kendi, e, karar verirsiniz ve doğru yolda, çünkü doğru bir kişi seçtiniz görünüyor burada. Ruh eşiniz buldunuz. Onun için geleceğinde bak şu anda bir partnerinize karşı E, kararsızsınız. Duygularda emin değilsiniz bak görünüyor. Evet, şu an diyor kartımız, belki içinizi sesinizi dinleyin. E, geleceğinde o kişiye karşı kendinizi açarsanız diyor, kendinize e, bu kişiyi hayatınıza sokarsanız diyor, bunu çok büyük aşk yaşayacaksınız ve geleceğinde bunu doğru bir karar vermişsiniz, verirsiniz, emin olacaksınız. İyi ki bu kişi hayatıma girdi diyeceksiniz bekar olanlar için. Evli olanlar için de öyle söylüyorum. Evet, şu an bazı konularda emin değilsiniz ama bu mesela bu burada bir şey değişikler de hayatınızda anladığım kadar bazı değiştirmeye de istemiyorsunuz. Ve hayatınızda bir bazı bazı konularda değişikliğe giderseniz, mesela yeni bir e, şey yaparsanız, hayır, mesela evli olanlar için ne bileyim çocuğu da eşinize, şu an belki evlisiniz ama çocuk doğurmaya daha kararsızsınız olabilir. Evet, geleceğinde bunu için karar verirsiniz. Evet, pişman olmayacaksınız diyor. Her yenilikler size pişman etmeyecek, unutmayın. Ee, Aslan Burcu, bak Kılıç Ası diyor ki evet, emin olacaksın, pişman olmayacaksın. Doğru bir karar verdiniz. Geleceğinizde anlayacaksınız. Evet, güzel bir kart. Kılıç Ası. Evet, akıllı olun. Mantıklı bazı konularda mantıklı davranın. Sonunda bu bu konuda hmm, bu geleceğinde bu konuda demek ki bu karşı bunun karşılığı bu yaptığınız hareket, yaptığınız davranış karşılığı bir övgü alacaksınız. Belki eşiniz, belki başka bir kişi size bu sizden bu konuda takdir edecek. İmparatoriçe kartı, evet, kadını hayatınızdaki olan kişiyi, iyi bir kadın, doğru bir kişi, bilgili, tam bir ev hanım olabilir. Onun için bu konudan kafanıza karışmasın. Doğru bir kişi seçtiniz görünüyor. Evet, yenilikler hayatı geleceğinde güzel bir yenilikler gelecek. Bolluk bereket olacak hanenize. Bolluk bereket yağacak. Ve bu bolluk bereket sayesinde belki hayatınız belki sorunları var. Bir küçük bir sorunları var. Bunları çözebileceksiniz görünüyor. Evet, kupa dokuzlusu hemen bize söylüyor. Ee, çok memnun olacaksınız. Bazı durumlarda çok memnun olacaksınız. İyi ki yaptım, iyi ki bu bunu seçtim, iyi ki bu karar vermişsin. Çok e, Bundan e, memnuniyet duyacaksınız arkadaşlar. Bak kupa dokuzlusu bazı isteklerinize kavuşuyorsunuz. Bak kılıç altından sonra kupa dokuzu ne demek? Bazı isteklerinize kavuşuyorsunuz. Bazı arzularınızı arzularınız yerine gelecek e, ve güzel işler yapacaksınız. Hayatında memnuniyet duyacaksınız. Ya da etrafındaki insanlar da memnuniyet duyacaksınız. Çevrenizde memnuniyet, çevreniz içinde daha çok şey olacaksınız. Saygı duyacaksınız ve güzel bir kat saygılı bir dönem olacak sizin için. Çev, e, ailenize, çevrenizde saygınız artıyor, arkadaşlar, sevginiz artıyor ve kılıç sekizlisi demek aslında bazı burada Aslan Burcu için bir iş değişikliği giriyor. Belki bir iş değişikliği gelebilirsiniz. Evet, bu iş değişikliği size büyük bir kar getirecek, istikrar getirecek e, maddiyat konusunda. Evet, tabii ki çok çalışmanız gereke, gere, gerekir. Bu çalışmanızın sonucu, sıkı çalışmanızın sonucu bu istikrar geliyor. Tabii ki bedava burada gelmiyor, kolay gelmiyor. Çok çalışmanız gerekebilir bu. Ama e, maddiyat konusunda bir büyük bir istikrar olacak ve yani e, ya da iş değişikliği size iyi gelecek. Burada görünüyor. Belki iş, iş değişikliği, belki bir pozisyon değişikliği olabilir ya da belki maaşınızda artış, belki başka yeni bir görev alacaksınız. Ama bu görev karşılığı demek ki bir ikramiye, bir ödül alacaksınız. Ya da bazıları için arkadaşlar bir eğitime katılmanız gerekiyorsa arkadaşlar bu geleceğinize çok büyük bir fayda getirecek. Onun için geleceğinizde öyle bir şanslar çıkarsa bir eğitime, bir kursa katılmak için mutlaka bu şansınızı kaçırmayın. Çünkü geleceğinizde bunu, bunu karşılık alacak, size çok işine yarayacak söyleyeyim. Evet, tılsım onlusu. Evet, dediğim gibi geleceğinize, ailenize, e, aileniz, hanenize finansal durumlar iyi oluyor, istikrar oluyor. Demek ki de bir e, işiniz olacak, bir güvenli bir işiniz olacak ve belli bir e, geliş, belli bir her ayda bir istikrarlı bir gelir e, olacak sizin için. Evet, e, çok büyük bir zenginlik görünmüyor burada ama istikrarlı bir gelir, gelir her ayda ayda bir gelir görü, e, görünüyor. E, ve Tılsım Şövalyesi burada diyor ki geleceğinize, hanenize yeni bir sorumluluklar üstlenmeniz gerekebilir arkadaşlar. Yeni bir sorumluluklara girmeniz gerekir. E, bu konuda biraz hazır değilsiniz. Çocukça davranıyorsunuz. E, bu sor, aile sorumlulukları biraz zor geliyor size. Aile sorumlulukları zor geliyor ama arkadaşlar bunu kartımız diyor ki bu konuda bu konuda e, bakalım Mutlaka bu konuda bu sorumlulukları almayı ertelemeyin. Bu sorumluluklardan kaçmayın. Geleceğin için söylüyorum. Çünkü evet e, ya bu aile sorumlulukları almak geleceğinde belki bu konuda belki biraz tecrübesizsiniz. Çünkü burada büyük bir ailenin sorumlulukları görünüyor size. Belki bu konuda bak eşiniz varsa sevdiği kadın yukarı çıktı, kupa kraliçesi ya da eşiniz e, e, bu sevdiği kadın, sevdiği erkek olabilir. Bu sorumlulukları e, ailenin sorumlulukları e, nasıl üstüne almaya kaçarsınız bu konuda. Eşiniz aranızda bir e, bu e, mutlu bir dönem sona erebilir. Aranızda bir sürü sorun açabilir. Bu ailenin sorumlulukları için. Onun için e, bak kupa kraliçesi denek onlusu demek ki sevdiği kişiniz aranızda bir sürü sorunlar e, açabilir, açabilir bir durumlar olacak. Özellikle ailenin sorumlulukları, aileniz yüzünden. Ailenizi, bak burada aile ilgili bir durumlar olacak ve bu ailenin durumlara ilgili kaçmaya çalışırsınız. Bir fazla eleştiri yaparsınız eşinize, partnerinize. Ve ailecine sorunları çıkartırsınız. Bak olabilir. Bu konuda eşinizin arasında bir şey olabilir. Açma olabilir. Aranızda bir e, soğukluk gelebilir. E, bak küçük bir şeyde başlayan, bak bu sorunlar büyük değil arkadaşlar. Küçük bir şeyde başlayan, mesela küçük bir kavgadan, aile her zaman aile içinde bir şey memnuniyetsizlik var burada. Burada mesela bir şey gerek yapmanız gerekir. Eşi size bunu söylüyor. Bunu yapmak istemiyorsunuz. Ve bu küçük bir şey yüzünden bak geleceğinizde çok bir sıkıntı içine girebileceksiniz. Onun için size kartımız diyor ki bu konuda bak bu barışçıl dönem, bu güzel bir dönem sizin için kapanabilir. Bir biz kendinize bile bile bir sürü sorumlulukları altına girebilirsiniz. Eşinizle aranızda büyük bir sorunlar açılabilir. Yükü altına girebilir. Bir küçücük bir meselede büyük bir yükü altına girebilirsin. Onun için Aslan Burcu size söylüyorum. Aile sorunu geleceğinizde bak bu zamansız zamana bir açılım. Ee, ve ben size diyeyim ki evet bu, bu açılım belki üç ay içinde olabilir. Bak böyle bir durumlar çıkabilir. Ee, onun için üç ay, üç, üçlü bir vakit olabilir. üç ay olabilir. Ee, En fazla altı ay e, size söyleyeyim. Onun için arkadaşlar hiçbir zaman Aslan Burcu sorumluluklarımız kaçmıyorsunuz ve hayatınızda her şey şekilde e, her güzel olacak. Bak burada bir güzel bir açılım çıktı. Onun için kendinize küçücük bak meseleler küçültmeyin. Bak küçük bir sorunlar büyük bir yükü altına dönüşebilir. Onun için bu konuda bir yerde aklınıza yazın ve küçük bir meseleler büyütmemeye çalışın. Evet sevgili Aslan Burcu, bugün falımızı sona erdi. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.